Merhabalar, bugünkü deneyimiz çözünme olayı ve çözünürlüğe sıcaklığın etkisi. Ee, ilk önce çözünme olayıyla e, erimenin farkını incelemek için küçük bir deney yapacağız. Ee, bunun için deney malzemelerimiz buz parçası, bardak, küp şeker ve su. İlk önce bardaklara su dolduruyoruz. Bardaklara eşit miktarlarda su doldurduktan sonra e, içine buz parçaları atacağımız e, bardağın suyunun işaretleyelim. Çünkü erime olayındaki hacim artışını göz, gözlemlemek için. Şöyle. Evet. İşaretledik. Şimdi ise e, içine buz parçasını atıyoruz. Buna ise şekerleri atıyoruz. Görüldüğü gibi buz attığımız bardakta hacim artışı gözlemlendi. Ee, erime bir maddenin ısı alarak sıvı hale geçmesi olarak tanımlanır. Fiziksel bir olaydır, endotermiktir. Ee, çözünme ise çözücü içinde maddenin dağılması olarak tanımlanır. Çözünme olayına da e, sıvıda katı maddenin dağılması e, diye kavram yanılgıları vardır. Aslında bu öyle değildir. Sıvı, katı, gaz halindeki maddeler çözünebilirler. Görüldüğü gibi şeker suda dağılıyor, yani çözülüyor. Evet arkadaşlar, deneyimizin ikinci kısmı, yani çözünürlüğe sıcaklığın etkisi. Bunun için deney malzemelerimiz suyu ısıtmamız için cezve, iki tane küp şeker, bardak ve su ve kronometre olacaktır. İlk önce yarım su bardağı yaklaşık yüz mililitre suyumuzu kaynayana kadar, yani yüz dereceye ulaşana kadar ısıtıyoruz.
Evet, suyumuz kaynama noktasına ulaşmıştır. Altını kapatıyoruz. Şimdi ise e, şekeri atıyoruz ve aynı anda kronometreyi başlatıyoruz. Şekeri birazcık karıştıralım. Tamamen çözülmesi için. Şu anda da gördüğünüz gibi biraz çözülmeyen şekerimiz kaldı. Şimdi tamamen çözüldü diyebiliriz. Gördüğünüz gibi iki dakika altı yaklaşık yedi saniyede yüz derecedeki suda küp şeker çözülmüş oldu diyebiliriz. Şimdi ise oda sıcaklığındaki suya küp şeker atıyoruz ve ne kadar sürede çözünür onu gözlemleyelim. Görüldüğü gibi arkadaşlar, şekerimizi oda sıcaklığındaki suda karıştırmamıza rağmen iki dakikadan fazla sürede hala daha çözülmeyen kısımları var. Bu gözlemlediklerimizden diyebiliriz ki sıcaklık arttıkça çözünürlük ve çözünme hızı artar. Ama bu gazlar için geçerli değildir. Gazlarda sıcaklık arttıkça çözünürlük hızı azalır. Deneyimiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.